Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş, üç al bir öde fırsatları var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Şöyle arkadaşlar, Madame Coco'da set boz reyonuna geldik. Burada tekli ürünler var. E, setleri bozulmuş olanlar. Bu yüzden bunlar e, ekstra ucuz fiyata satılıyor. Mesela şöyle bakalım. Bunun fiyatı yazmıyor.
Bununki de yazmıyor.
Şu bak, şu çay bardağınınki yazıyor. Demin baktım otuz beş liraydı. Tabii kasada ekstra düşecek.
Hı.
yüzde elli artı elli düşecek. otuz beş liranın yüzde elli artı elli, yüzde yetmiş beş falan düşüyor yani.
Aynen aynen bayağı iniyor. Bu yüz otuz dokuz liraymış.
Ay, altmış yazmıyor mu diyor? Ha, yüz otuz dokuz yazmış, tamam, ben yanlış görmüşüm.
yüz otuz dokuz lira, bu bayağı düşecek yani.
yüzde yetmiş beş düşecek yani. yüz otuz dokuzdan ekstra tekrar inecek.
Aynen.
Şunlara bakalım.
Tamam.
yüz dokuz lira diyor. Bunda düşecek. Şu yüz otuz...
Şurada çok güzel.
Aa, bu ne kadar güzel bir bardak. yüz otuz dört yazıyor.
Hı hı, güzelmiş.
Mesela setiniz falan bozulduysa buradan alıp takviye yapabilirsiniz.
Tamamlayabilirsiniz.
Evet.
Şunda yazıyor bak, demin şu farklı bir şey. iki yüz seksen dokuz liraymış bu ama.
Bunun modelinden dolayı mı ne? Biraz pahalı.
Bu biraz bence de pahalı.
<laughs>
Şu bardaklara bakayım.
Onlar otuz beş lira değil miydi?
seksen dokuz lira. Bunların modeli farklı.
Ha, şundan farklıymış. Şunlar daha küçükmüş. Aynen.
Bak şu senin gösterdiğin bunlar otuz dokuz.
otuz. Aha, çok güzel ya. İyi, çok uygun. otuz dokuz. yüzde yetmiş beşinci neredeyse bedava.
Aynen. Şunda yok. Şunda da yok fiyat.
Şu yüz otuz dokuz.
O da güzelmiş bak. Şurada var ama bunun fiyatı yok.
Şu olanları bakalım teker teker. Şu üç yüz beş diyor. Niye üç yüz beş bu ya?
Ben de anlamadım.
<laughs> Ne ki o yani?
üç yüz beşlik neyi var onun?
Anlamadım.
Onlar yaş yanlış yapmış bence.
Neyse.
O üç yüz beş olmaz.
Aynen. Bunda yazıyor fiyat. Niye bakmadın?
Görmedim.
seksen.
seksen lira mı? Tamam. Şu beş yüz liraymış bu mumluk. Bu da dört yüz elliymiş pardon.
Ya düşecek zaten de yine de yüksek gibi geldi.
Düşecek. Bence de. Şunlar üç, dört yüz lira.
Bu takım bence dört tane var içinde.
Dörtlü takım dört yüz lira. Tabii de inecek bu. Bir tanesi de şu arkada. Şu ne? üç yüz on dokuz liraymış bu.
Şuna bak. Şey. Fincan. Tabağı. yüz yirmi beş lira bu da.
Bu kaç para?
dokuz yüz altmış dört yazıyor anne.
Bu her yerde kırık şurası.
Bir de kırık gibi. Yok ya, onda bir.
O alınmaz. Boş ver.
Hmm. Gel şunlara bakalım.
Güzel olanlara bakalım.
Bu mesela yüz otuz dört ama inecek.
Şu iki yüz yirmi dokuz bak mesela.
Onun da kırık.
Onun da burası kırık. Hmm, dur sağlamlarına bakalım.
Tamam. Biraz daha sağlam şeyler görebilsek.
Bu yirmi dört liraymış.
Onu da bak mesela bu sağlam elimdeki. Ay bunda da etiket yok.
Onda da
Belki şu altındakinde vardır. Şu tabağına bakabilir misin?
tamam, biz gösterelim gene.
Evet bak tabağına. Tabağıyla birlikte yetmiş lira. Yani yetmişin yüzde yetmiş beşi düşünce daha güzel.
İyi.
Anne şu çok iyi ya. Şunu bir tak içine.
Dur. Şu mu?
Hı.
Tamam. Evet şu güzel.
Böyle.
Hiçbirinde de defo da yok.
Hem de hiçbir yerinde defo yok yani.
O güzel.
Aynen. Diğerleri alınacak gibi değil bazıları.
Bazılarına bakacaksınız tabii.
Evet.
Güzel olanları alacaksınız. elli dört liraymış. Bak şunda da bir hata yok.
Hı hı.
Gayet güzel. İncek bunlar. Yani.
Yani incelemek lazım biraz.
Hı hı. Şu
yüz otuz beş.
şöyle bir değişik bir şey.
Sabunluk galiba.
Hmm.
Banyoda katı sabunluk koyma şeyi.
Bunu da zaten
Şu da güzel bir şey. Bunun da kapağı mı eksik? O yüzden mi? Ama fiyatı da eksik.
kapağı eksik onun.
Yok.
Şunun da tepesi yok. Boş ver bunu.
<laughs> Bakayım. Şu yağlık.
yüz otuz lira.
E bunun ne sorunu var? dört yüz yazıyor. Zaten sorunu yok ama.
O iyi.
<laughs> Evet değil mi?
Bu da pahalı biraz. Hmm.
<laughs> Şu.
Bakalım gene.
Aa fiyat yok ve kenarı kırık.
Şu kaseye bakayım. Bunu da ayırmışlar da.
E şunda iki tane bir şey var. Şu.
Hangisi? Şu mu?
Ha doksan lira ikisi.
Bak bu iyi.
Evet hem de bir şey de yok.
Bunda bir şey yok. Bunda bak bir hata yok.
Aynen.
Bakacaksınız şöyle. Bak şurada şeyler var. Ona bak tepede.
Bunlar mı?
Hı hı, onlar güzel bak.
Dondur. Güzel ama fiyat.
Dondurmalık. Olsun gene de göster. Bak çok güzel onlar. Onların bir hatası da yok.
Burada bir şeyler var mı?
Bakalım.
Fiyat yok.
Var bir şeyler de.
dört yüz on dokuz yazıyor bunlar.
dört yüz on dokuz lira. Tabii bunlar düşecek de. Bu gerçek fiyatı değil.
Aynen yüzde yetmiş beş düşecek.
Hı.
yüzde elli artı elli diyeyim de daha net olsun.
yüzde elli artı elli de.
Aynen.
Orada biraz kafa karışıklığı oluyor. Bunlar arkadaşlar şöyle fiyatlarını söyleyeyim. dokuz yüz liraymış. Bunlarda da indirim olacak. Bunları uzun süredir size göstermedik.
Şu mesela iki bin.
Kapaklı tencere.
Şu dört bin.
Hmm, büyükleri. Bunları ben çok seviyorum.
Şunları gördün mü? Baksana bardaklara.
Aa, ne güzelmiş.
İkili. İkili kupa. Dur bakayım.
Çok güzel.
Heh, şurada etiketi vardır. Burada bin üç yüz yazıyor.
Ne kadar?
bin üç yüzün yüzde elli artı ellisi düşecek. Şunlar da çok güzel anne. Şuna bak.
Hangiler? Ha.
Bunu da bir alacağım.
Bir al bakayım.
Ay, ama öyle bir yere <laughs> koymuşlar ki.
Dikkat et. Dur dur dur.
Dur önce fiyatını söyleyeyim. bin lira yazıyor. İşte üç yüze falan gelecek yaklaşık olarak.
Bin lira mı?
Öyle bir civarlarda olacak.
Ha.
Şu şey de geliyor. Etiket de geliyor ha.
Etiket de geliyor beraber.
Aynen.
Şöyle gösterelim. Bunlar da güzelmiş.
Değil mi? Ben de çok beğendim ve değişik. Daha önce hiç görmemiştim.
Bak şunlar.
Ha ben bunu şey... Bildiğin şey bu ya. Kahve fincanı gibi.
Kupa.
Evet kupa kupa.
Hmm.
Yani Nescafe şeyi. Çay fincanı boyutunda.
İkili ama çok kaliteli güzel şeyi.
Güzelmiş.
Porseleni güzel. Fincan var. Bakayım fiyatına.
Ee, on iki parça altı kişilik. Ee, fiyatı yok.
Yok. Yok mu?
Şurada etiket var ama boş fiyat yeri.
Hmm. Şöyle bir bakalım. Güzel.
Ve biraz şey ya burası. Daraşmalık.
Bak şöyle.
<laughs> Fincan yeri yani.
Baksana çok güzel. Şöyle bir gösterelim gene.
Hı hı.
Güzel ürünler var yani.
Şunda var mesela etiket. bin beş yüz yazıyor.
Tamam, bu da öyledir.
Aynen.
O bin beş yüz ise bu da bin beş yüzdür yani aynıdır.
Yani bin beş yüzün yüzde elli artı ellisi düşecek.
Hı hı. Bayağı düşecek. Şuna bakalım. Bu bin beş yüz.
Bu indirimsiz fiyatı.
Hı hı.
altı kişilik fincan takımı. Şu ne ki? Bir de şuna bakalım. Oo, bunlar da çok güzel.
Bu iki bin üç yüz yazıyor bunda.
Bu iki bin üç yüz mü?
Hmm.
Ama şöyle bak, çok güzel bir Madame Coco'ya değişik bir ürün gelmiş. Bayıldım buna.
Yatak örtüsü.
Bunları da size paylaşayım. Fiyatı tabii bu fiyat üzerinden düşecek.
dört bin. Hı hı, yüzde elli artı elli.
Güzel ama değil mi rengi falan?
Güzelmiş.
Evet şöyle.
Ben beğendim. Bir de şunlar var.
Ben de beğendim.
Bunlar da şeymiş. Pikeymiş.
Ölçüleri iki yüze iki yüz yirmi.
Bir döndür bakayım, fiyatı vardı bunun, gördüm.
Fiyatı vardı.
iki bin dört yüz.
Tamam.
T ne kaç kişilik?
İki kişilik.
Evet. Çift kişilik.
Çünkü iki yüze şey. Bak onun farklı renkleri de var. Şunları gösterelim.
Hı hı.
Bordo. Şöyle grisi var.
Bakayım oradan.
Gel. Bak şöyle gri rengi var.
Bu çok güzel.
Dört renk gelmiş.
Evet.
Şunlara bakalım bir de yanındakilere.
Mesela bu kesin daha pahalıdır.
Bu daha pahalıdır ama güzel kaliteli.
Çünkü daha tok bir kumaşı var.
Evet.
Evet.
Bu da iki yüz, iki yüz otuza iki yüz kırk battal boy.
Hı, bir döndürelim bakalım şurada etiketi.
Şöyle bir bakalım onun fiyatı kim bilir kaçtır.
Aynen altı bin beş yüz.
Tabii bu fiyat üzerinden düşecek şöyle yüzde elli elli.
Hı hı. Şöyle göstereyim. Şu. Ay, bunun etiketi yok.
Bunun etiketi mi yok?
Aynen.
Hmm, şunda vardır belki.
Bakalım.
Yok. Güzelmiş ama.
Sanki bu yeni gibi değil mi? O yüzden belki etiketi yok.
Şöyle bir gösterelim. Bu da yeni. Bunda henüz etiket koymamışlar. Yeni ürün. Şöyle göstereyim ben size. Yatakta duruşunu falan.
Hı hı.
iki yüz otuza iki yüz kırk battal bu. Güzel şeyler var ha, biliyor musun?
Baksana.
Şu da var. Bu da onun şeyi.
Belki bunda etiket vardır. Bir döndür.
Bakalım.
<laughs> Maalesef.
Niye yok bunlarda etiket anlamış değilim.
Aa, var işte, on binmiş.
Ha? Heh, bulduk arkadaşlar on bin.
Hmm.
Ama şahane.
Yani on binin yüzde yetmiş beşi düşecek gibi düşünebilirsiniz. yüzde elli artı elli.
Yani iki bin beş yüze falan geliyor herhalde.
Aynen öyle. Öyle bir şey oluyor.
Hı hı, hı hı.
Bak bu da. Dur bakayım şuna da bak. iki bin sekiz yüz yazıyor bu da.
Bu daha uygun.
Bu çift kişilik yatak örtüsü.
iki yüz yirmiye iki yüz otuz. Bunun ölçüsü biraz daha küçük. Baksana bir.
Şu örtülere bakalım mı? Bunlar da şey.
Bakalım.
Aa, bunlar çok güzel fırfırlı. dört bin liraymış.
Bunlar güzel bak. iki yüz kırka iki yüz elli bayağı battal boy.
Bak şöyle. Çift kişi.
Büyük yani. Bak şunun şu renkleri de var.
Hmm.
Dur. Onları da gösterelim. Şöyle bak şuraya.
Aslında bunun böyle mor rengi falan da vardı da kalmamış galiba.
Kalmamış. Şu ne kadarmış?
Bu yeşil gibi olan var.
Bu bir küçüğü bak. Tek kişilik bu. yüz seksene iki yüz elli.
Tek kişiliği.
Bunun fiyatına bakalım. İnşallah vardır.
üç bin üç yüz. Yani çift kişiliği dört bin, e, tek kişiliği üç bin üç yüz.
Evet.
Tabii düşmemiş hali bu.
Aynen. Güzelmiş ama bunlar da. Şöyle az önce gösterdiğimiz ürünlerden iki yüz otuz iki yüz altmış ölçüleri. Bu da on bin liraydı zaten.
Hı hı.
Bak bu rengine bayıldım.
Bu da şey, e, nevresim takımıymış.
Bayıldım buna. iki yüze iki yüz yirmi ölçüsü de.
Çift kişilik.
Şöyle bir de fiyatına bakalım.
Yok.
Allah Allah. Fiyat yok henüz.
Aynen.
Ama güzeller.
Şuradan buldum. Acaba başkalarında var mıdır?
Bakalım başkasına bakalım.
Bir tanesini daha deneyeceğim. Belki vardır.
Gene Tek kişilik. Bak.
Onda var mı fiyat?
Bak.
Aa var.
Var var.
Bu da evet. Tek kişilik üç bin beş yüzmüş.
Bak tek kişiliği üç bin beş yüz. Belki onu da buluruz.
Çift kişiliğinde de vardır. Herhalde bir tanesinde falan mı oluyor acaba etiket? Bak bir de bunlar var.
Ben bakacağım.
Bu da tek kişilik yine nevresim. E, hatta ne bu?
Battaniyesi de var.
Battaniyesi de var. Hem nevresimi hem battaniyesi hem çarşafı hem de yastık kılıfı.
Ay buna bat, bittim vallahi, çok güzel fiyatı.
Ee, bunda fiyat yok ama <laughs> inşallah şunu da buluruz.
Dur altındakinde var herhalde.
Ay, dur bakalım.
Dur dur. Heh, bak bakalım.
Ee, bunda da yok anne.
Tamam. Göster.
Bulursak biz size yazacağız. Bir de şöyle bir şey var. Bunu da gösterelim.
Ay o da güzel. Ay çok güzel.
Bunlar hep böyle kışlık. Bak mesela bu da tek kişilikmiş.
O ne kadar fiyatı?
Tamam bunun var üç bin beş yüz. Ya bu civarlardadır büyük ihtimalle zaten.
Ölçüsü ne bunun?
Tek kişilik.
Ah, tek kişilik. yüz seksen ama yani çok tek kişilik ama boyutları da büyük yani, küçük değil.
Aynen. Hı hı.
Güzel.
Şöyle şey battaniyelere bakalım.
Bak battaniyeler
Tek kişilik dört yüz, çift kişilik beş yüz.
böyle fiyatlardan başlıyor. Şuna bittim.
Ay ne kadar güzel.
Çok güzel şu var ya.
Çok güzelmiş deseni.
Tam böyle çok güzel deseni var. Şöyle var. Bak millet açmış zaten bunları.
Aynen değil mi? Daha böyle desenleri rahat görünüyor.
Şuna bir bakalım. Dur. Şunu ben de beğendim. Şu nasıl? Ne güzel.
Güzel at falan var üstünde. Ama tam böyle kışlık gibi bir izlenim yaratmadı bende.
Ha, atlı falan.
<laughs> Kış battaniyesi mesela bu daha güzel görünüyor.
Bak şu güzel şu. Gel şunu gösterelim. O biraz şeydi. Bunu
O normal bir battaniye yani. Bunlar daha böyle kış mevsimini uyandıran bende.
bak şey, yumuş yumuş.
Evet. Ay çok güzel anne bunlar.
Bu güzel. Bayıldım vallahi buna, çok güzel.
Güzel şeyler var.
Battaniyeler güzel.
Başka? Şu var.
Düzlerini de gösterelim. O ne kadar? Ay bunun dokusu da çok güzel. Aynı işte.
Aslında onun şeyi nerede?
Bu düz olan.
Dur bakayım.
Bu düz olan.
Kaç kişilik ona bakacağım da.
Bu yeni.
Evet değil mi? Yeni, ben öyle bir şey görmedim.
Yatak örtüsü de güzel bak.
Dur ona da bakalım. Yani daha doğrusu gösterelim. Bulursak.
Hmm, işte şurada tepede.
Tamam şöyle bir göstereyim önce.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Şu mu?
Evet.
Hangisi? Şu şu.
İşte orada. Gel bakayım.
Şey bez gibi bir şeyin içinde torbanın.
Şu değil mi?
Evet ama onun fiyatı sanki yok gibi.
Bakarız fiyatına bakarız.
Baksana etiketi.
Hmm.
Yok. Yazmıyor fiyat.
Ama güzel yani. Şöyle bir gösterelim. E şurada yazıyor işte.
Ama onlar farklı bir şey.
Onlar farklı mı?
Evet.
Hmm.
Ya da onlar mı ya?
on bir milyon.
Bir şey diyeceğim, bunlar böyle...
on üç. on üç bin yazıyor orada.
Tamam şunları da bir göstereyim. Onlar şeymiş, saten.
Hı hı. Onlar farklı bir şey de. Bunu bilmiyoruz. Bunun yazmıyor fiyatı. Fiyatı da sekiz bin beş yüz liraymış. Bu fiyat üzerinden yüzde elli, yüzde elli inecek.
Hı hı.
yüzde yetmiş beş yani indirim olacak. Şöyle bu da çok çok güzel.
Bambu satenmiş bu.
Baksana dokusu falan harika. Gösterelim arkadaşlar. Yeni gelmiş ürünler. O yüzden fiyat koymamışlar ama biz gene de şöyle bir gösterelim istiyoruz. Şöyle farklı bir şeyler bulduk. Şu bak limonlu var. Başka varsa bak şu da var. Bak.
Güzel şeyler var.
Güzel şeyler var. Şu da var da şunu nasıl çıkartabilirim onu düşünüyorum. Bakayım. Şunu göster.
Bak. Yani biz size gösterelim. Fiyatlarını da.
Ha, bunda var beş yüz doksan dokuz.
Tamam, beş yüz doksan dokuz o zaman şu çıkıyor.
Tamam, aradan çıkıyor bazen. Dur bakayım. Bunda yok. <laughs> Ama bu çok güzelmiş anne.
İşte o çok güzel. Onu, onu göstereyim istedim.
Ve bayağı büyük.
Kuşlu.
Hı hı. Bir de onun şu deseni de var.
Bir de şu, bir de şu deseni var. Bak ne kadar güzel ürünler var. Bayıldım vallahi.
Bak bu, evet, şunlar da var.
Şunları da gösterelim.
Şey, küçük tepsiler.
Bayıldım vallahi bunlara. Çok şahane ürünler. Hepsi yeni gelmiş bunlara. Bak şunlara başına geldik. yüz doksan dokuz liraymış. Şuna bakalım. Bir fiyat varsa.
Birinde bulduk, diğerlerinde bulamadık ya.
İşte şans.
Şansa bak.
Hah, dört yüz liraymış bunlar. Bazılarında var da hangisinde olduğunu bilemiyorsun.
Evet evet. Şans.
Hı hı. İnşallah şunda vardır.
Biz gösterelim şöyle. Bak bunda var, beş yüz yazıyor. İkili kaşıklık.
Tamam.
Ha, şunda da var dört yüz.
Tamam. Olan, olanları söyle.
Altındakinden çıkıyor. <laughs>
Altındakinden mi çıkıyor? Bak şunlar var.
Aynen.
Bu kaplar da çok güzel.
Ya bunlar bir de şey mesela çok e, kullanışlı oluyor.
Kullanışlı.
Bir de şuna bakacağım.
Hı hı.
Tüh. Fiyat var mı diye bakıyoruz ama.
Maalesef bunlarda da yok.
E, belki bak <laughs> şunlar da vardır.
Şunlarda da var mı da bu? İyi.
Ay bu ne kadar büyükmüş.
Aldık ya biz bunlardan.
Hmm.
Güzel oluyor. Şöyle bir tane halı bulduk. Bunun fiyatı da yolluk mu?
üç bin beş yüz seksene yüz elli. Ha.
Ha, seksene yüz elli.
Şunda var mı?
Bakalım.
Onu da bu tarafta. Şunda var.
Hı.
iki bin bu.
Ölçüsü?
Ne? yetmiş altıya yüz elli yazıyor.
Ha, yetmiş altıya yüz elli. Şunlarda var mı? Bu halılar güzel.
İnşallah çıkacak.
Bunlar var ya. Var şunda ama o tarafa gideyim ben.
E, dur o tarafa gidelim.
Ben gideyim. Ben nasıl gideceğim oraya da?
Buradan geçebilirdin.
Nereden?
Şuradan.
Ha, tamam.
Aa, kutu var orada da, dur. Neyse belki buluruz başka.
Hı.
Şunlar ne kadar güzel ya.
Güzel güzel.
Şey, banyo paspaslarına benziyor.
Çok güzel tüylü.
<laughs> Tüylü. Aa, bak bununki var. üç bin beş yüz. yüz yirmiye yüz yetmişmiş.
Hmm.
Bu.
Dur şimdi. Tamam. O büyük yani. Bir de şuna bakayım dur.
Hı hı.
Onun için geçtim bu tarafa da.
Bak.
iki bin beş yüz lira bunlar.
Hmm. yüz yirmi yüz seksen mi oluyor?
yüz yirmiye yüz seksen ölçüleri.
Tamam. Burada bayağı güzel halılar var.
Bak bak şurada var etiketler. Orada mı yok? Ha.
Tamam, bunları kapatayım, geliyorum.
Kapat gel.
Tamam. Geldim. Nerede?
Bak şunlarda var etiket. Bak etiketlerini gördün mü? Şu bak.
altı bin.
altı bin.
Ay mavi.
Kaç metrekare çok güzel.
Çok güzelmiş. Yazmıyor o kadar.
Büyük yani büyük.
<laughs>
Bak altı metrekare var. Bak şöyle. Şu etiketi olanları söyleyeyim.
Bu da altı bin.
Büyük ama.
Bayağı büyük ya.
Salon odası bildiğin.
Hı hı.
altı metrekare yani belli.
Şu on bin şu.
Oo, o da çok güzel. Gel şöyle çek benim yerimden. Oradan daha güzel görünüyor. Heh. Şu beyazı da güzel. Var mı onun etiketi?
Bunun var.
Ha. Kaç para o?
Çok güzel.
Yokmuş, fiyat yazmıyor. Etiket var ama fiyat yok.
Şunlar ne kadar? Şunlar da çok güzel.
Hmm, bak orada var, görüyorum. Dur. Bekle bir saniye.
Ha.
Sıkışmayayım da şuraya. Ben bunun demin etiketini gördüm ama yukarıdaki miydi ya? Dur.
Neyse boş ver.
Buldum buldum. Ay okuyamıyorum.
Hmm.
beş bin dört yüz.
beş bin dört yüz.
Şu.
Ama çok güzel baksana. Bunlar da böyle.
Şununki de görünüyor.
Ona da bak.
dört bin altı yüz. Şu.
Tamam, fiyatları söyledik. Yani buradan fiyat bulmak.
Şu postu soracağım. Ay söyleyeceğim.
Gel o post güzel post dur. Şöyle. Heh. Allah süper vallahi. Ne kadar o?
Var mı fiyatı? İnşallah vardır.
Etiket.
Nerede etiket göremiyorum ki. Ha şurada.
Aa, şurada var. Kafanı görme.
Dur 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 dur. Ay annem tam şey yaparken.
Dur ben yapayım.
Bir saniye. <laughs> Ee, yok etiket.
Tamam ama güzel yani, en azından güzelliğini göster. Tamam.
Bak şöyle çok güzel dekoratif vazolar var. Bunlara bakalım. İlla ki birisinde fiyat yazıyordur diye düşünüyorum ama.
Hı hı.
Hangisinde yazıyordur?
Ben bakayım dur.
Ha bak bunda yazıyor. bin dokuz yüz.
Hı hı.
Başka? Şunda var mı acaba?
Dur bakayım ben şuraya gireyim. Arkadaş girilmiyor bir yere.
Yani buldum şu üç bin.
üç bin mi?
Evet.
Şuna bunda yok. İşte üç binden düşecek aşağıya.
Hı hı. Bunları da şöyle gösterelim.
Şu yastık ne kadar ki ekose dur.
Sanki onda etiket yok gibi geldi.
Hmm, yok ama güzelmiş bu.
Bunda var ama bundaki yırtılmış.
Ne kadar?
Bak burada sepetler var. Şunlara bakalım.
Tamam.
bin.
bin lira. Ama güzel baksana. Şu küçüğüne bakalım. Küçüğünün de etiketi var. beş yüz liraymış bu küçüklerde. Şöyle. Bir de şu var. Bunun yok fiyatı.
Onunki yok.
Bu şey.
yedi yüz elli var. O küçüğünün bir boy, orta boy.
Şu mu? Ha, orta boy evet. Onu şimdi çıkarmıyorum, üstü dolu.
Şunun var mı?
Bak bakayım ona. Şunu.
Döndürür müsün etiketi? beş yüz elli.
beş yüz elli. Güzel bir obje bulduk. Lamba. Bunun led ışık gibi bir şey ama bunda fiyat yok.
Led ışık gibi bir şey galiba.
Dur bakayım şuna bakayım. Şunda var mı? Yok. Ama güzeller ya. Onun kutuları vardır da. Bak şunlara bakalım. beş yüz kırk dokuz liraymış bunlar. Bunları da bir söyleyeyim de. dört yüz elli lira. Hmm, başka?
Şu sürahiye bakacağım.
Dikkat et ona da. Ha, ona da bak.
Ay ne kadar ağır anne bu.
on binden aşağı değildir o. Kaç?
beş bin beş yüz.
İyi, ben biraz fazla söylemişim. beş bin beş yüzden inecek. Bak bunlar da arkadaşlar iki yüz yirmi iki yüz kırk altı bin beş yüz lira.
beş yüz. Yatak örtüsü çift kişilik.
Ay çok tatlı ama renkli baksana. Şöyle yatakta duruşu böyle.
Hmm, bayıldım ya.
Bakayım onun farklı rengi de var mı? Şu mu? Değil, bu farklı bir şey. Pembe var. Şunlar ne? Şunları söyleyelim. Yatak örtüleri. Ee, iki yüze iki yüz otuz ölçüleri. Fiyatına bakalım. Bunlar da yeni gelmiş.
Yok. Bak bu.
Maalesef fiyat yok. Mavi. Bir de bu rengi var bak. Oranj. En sevdiğim renk. Şöyle bak yatak örtüleri gelmiş. E, fiyatı sekiz bin.
sekiz bin.
Ölçüleri yüz elli beşe iki yüz on beş. Ama çok güzel değil mi? Şu dokusu falan şuradan görünüyor.
Hı hı.
Çok güzel.
Onun bu rengi de var.
Pembesi de var. O galiba çift kişilik. O büyüğe benziyor. Bakayım.
Evet, çift kişilik ama fiyatı var mı? Orada var mı?
Var.
Kaç?
on bin lira.
Tamam.
Çift kişiliği de on bin lira bak. Belli oluyor.
Şu da on bin.
Çünkü büyük ebatı.
Bu da on bin.
Bu da mı on bin?
Hı hı.
Bak isterseniz böyle de var. Şöyle göstereyim yatakta duruşunu.
Ay bunun rengine bayıldım.
Ben bu renge bitiyorum zaten. Öyle güzel, öyle çok seviyorum ki bu rengi. Çok güzel rengi var. Bilmiyorum kamerada nasıl göster görünüyor ama şahane.
Ya ambalajından dolayı biraz şey parlak ama.
Şöyle bak göster. Fermuarını gene çekeriz bak.
Hmm, çok iyi.
Dokusu da çok güzel. Set boz tencere ve tavalar var. on sekiz santim tencere üç yüz doksan dokuz liraymış.
Şu mu?
on sekiz santim olan küçüğü. Evet evet o. Bakayım o on sekiz. Evet şu şu.
Bu budur ya, en küçüğü bu.
En küçüğü bu işte.
Bu dört yüz lira.
Bu dört yüz lira. yirmi iki santim olan da beş yüz lira.
Şu aşağıda da var bir şeyler. Onlar da olabilir.
yirmi iki santim de şudur herhalde. Bu daha büyük çünkü.
Hı hı.
Şuna göre.
Sonra yirmi altı santim tava var. O üç yüz altmış dokuz lira.
Şu.
Evet.
Şu güzelmiş bak. Şu mavi olana bayıldım.
Bir de yirmi altı santim tencere var. O da beş yüz altmış dokuz lira.
Şu da güzel. Siyah olan.
Şu yirmi altı santim tencere bu galiba.
Bu bu.
Aynen.
Büyük olan. Bak şöyle. Büyüklükleri böyle.
Hı hı.
Güzel ama bak burada daha böyle açıkta güzel. Daha net görünüyor.
Daha uygun.
Hem de fiyatları da çok uygun bence.
Evet.
Şöyle çok güzel yeni kaseler gelmiş arkadaşlar. Fiyatlar.
Yazmıyor mu ya?
Allah Allah. Yaz, yazmıyor mu?
Yazmıyor.
Yazmıyor ama.
on üç santimmiş. Sadece onu görebildim.
Gösterelim, eğer bulursak biz size yazarız ya da söyleriz. Olmadı.
Bakıyorum yine ama hepsinde aynı etiket var ve hepsinde etikette fiyat yok.
Yok. Çünkü yeni ya. Şunları da gösterelim. Şu tabakları. Bunlar yedi yüz doksan.
sekiz yüz diyor ama tüm ürünlerde yüzde elli artı elli indirim var.
Evet. Tabii. On, aynen.
Etiket üstünden düşecek. Yani yüzde yetmiş beşe denk geliyor yaklaşık olarak.
Aynen. Onu hesaplamak lazım. Şöyle. Bunu da göremedim de. Bunlarda fiyat yok. Tamam. Şu balığa bakalım bir de. Şu da güzelmiş bak. Allah Allah. Bunlara niye?
Bazılarında var, bazılarında yok değil mi? Gel şunlara bakalım.
Yok.
Olanları söylüyoruz zaten.
Aynen.
Bunlar yüzde elliymiş. Tabii düşecek.
Ay bunlar çok tatlı. Şey bunlar baksana, çerezlik.
Hı hı.
Çok da tatlıymış bunlar. Çok güzeller. Tamam.
Şunlar yeni. Bak. Dörtlü mü?
Aha, dörtlü.
Kaçlı? Dört parça yirmi yedi santim diyor.
İşte şey.
Retro serisi.
Hmm, bu şey. Hmm, fiyat var mı?
İnşallah fiyat vardır. <laughs> Yok.
Yok.
Şurada etiket var ama etikette yine fiyat yazmıyor. Neyse biz gösterelim.
Şey, Ikea'daki tabaklar gibi yapmışlar.
Evet değil mi? Dörtlü dörtlü satıyorlar.
Dörtlü dörtlü bak.
Bak onun kasesi de var.
Kasesi de var. Bunlar yeni sistem yapmış böyle demek ki.
Hmm, bakayım.
Bak kaselerde dört parça on dört santimmiş.
Hı hı. Onun bir altına bakalım.
Retro.
Belki onun da etiket vardır.
Bunlar
Bak şurada etiket ama orada yazmıyor değil mi?
yok.
Yok. Daha etiket koymamışlar. Fiyat koymamışlar.
Yeni gelmiş ya, fiyatlandırmamışlar galiba.
E şunlar da çok güzel. Bunların fiyatı vardır.
Evet evet.
Allah'ım bunların da fiyatı yok.
Yok mu?
<laughs>
Bunlar hepsi demek.
Yeni olduğu için sanırım değil mi?
Hı hı, yeni yeni.
Ay şuraya bak.
Onlar ne? Gel onlara bakalım.
Şu tepsiye bak.
Süper.
Bu tepsinin fiyatı nerededir acaba?
Bak şu şeyleri söyleyelim.
Kaşık.
Seçili çatal, kaşık, bıçak setleri.
Heh.
Mesela kırk iki parçası bin, iki bin liraymış. seksen dört, seksen dört parça olan set de üç bin beş yüz liraymış.
Hı hı.
Bak şöyle bakalım. Bak. Şöyle hangisi acaba bunlar? Şöyle gösterelim biz. Açığa koymuşlar.
Bunlar işte.
Bunlar.
Modeller böyle.
Modeller bunlar. Bak şu. Şu da değişik bir model. Bıçağı farklı bak onun.
Hı hı.
Şunlar farklı. Bunlar farklı. Şöyle bir bakayım ben ha-, anlarım hangisi daha şey. Birisi bak şöyle. Şunun fiyatı da dört yüz. Bunlar da tabii ki indirim olacak fiyat üzerinden. Ee, yüzde elli, yüzde elli yani yüzde yetmiş beş indirim olacak. Şöyle. Güzelmiş ama bu bardaklar. Başka modelleri var mı bunun?
Bak burada bir sürü farklı model var. Şöyle.
Tamam.
Şöyle.
Bak şöyle var. Bir de şuna bakalım. Bu da beş yüzmüş bak bunun fiyatı. Kaç tane var bunda?
Dört. Hepsi. Yok altı.
Bu altılı.
Çay bardakları altı.
Bak şunun modeli ne güzel. Göster şöyle. Güzel. Eski bardaklardan modelleri.
Şurada bak bir tane bardak gördüm. Ona bakıyordum.
Tamam.
Bir tane bu. <laughs> Bu mu kalmış bir tane?
Aa, çok güzel ama biz bunlardan almıştık.
Ay bunun da fiyatı yok.
Fiyatları bulursak şey yaparız. Dur bakalım belki başkasında vardır. Bir tane mi kalmış?
Bir bunu gördüm.
Evet, bir paket o var.
Bak şöyle çok güzel yeni tabaklar gelmiş.
Bunları bir göster-, gösterelim. Şöyle. Aa, ne kadar güzel bu. Dur bakayım şurada.
Bunların fiyatı yok henüz ama bulursak yazacağız.
Bak şunlara güzelliğine bakar mısınız? Şahane. Bunun bir de servis tabağı da var.
Hmm, şu en alttaki değil mi?
Hmm. Nasıl?
Aa bir de yeşili var onun.
Hani?
En alttaki tabaklar yeşil.
Ha.
Servis tabağının yeşili var.
Bir dakika. Şu. Bak şunu göster bir.
Hmm, çok güzelmiş bunlar. Ben bunları zaten şeyde de gördüm.
Bu bir yeşil. Nerede?
Ee, şey, mağazanın girişindeki masanın üstünde.
Bak şunun güzelliğine.
Ay bu en güzeliymiş biliyor musun?
En güzeli bu. Bak. Bunların fiyatlarını bulunca yazacağız. Şöyle bir gösterelim. Bunlar da tabaklar da yeni gelmiş arkadaşlar Madame Coco'ya dört yüz elli lira. Tabii bu fiyat üzerinden inecek.
Hı hı. Bakalım başka neler var şöyle. Aa, bak bunda da var fiyat.
Ne kadar?
üç yüz lira.
Tamam şöyle işte onlar.
yüzde elli artı elli inecek.
Tamam.
Şöyle sırayla gidiyorum. üç yüz.
Tamam. Tamam. Şu yemek tabağını söyleyelim.
İnşallah bunda etiket vardır.
Vardır inşallah.
Yok. <laughs>
Şurada onda olmasa bunda vardır. Bakalım bir deneyelim maalesef.
Tamam bunlar bir de çok böyle oynuyor değil mi?
Çok tehlikeli.
Dikkatli olmak lazım.
Ha. Bak o tabakların şu rengi de gelmiş.
Belki onda etiket vardır. Bunda da mı yok?
Bakıyorum gene deniyorum da.
Tamam neyse gösterelim biz.
Nedense fiyat koymamışlar bazılarına.
Bakacağız.
Bunda da yok.
Bulduklarımızı söylüyoruz zaten. Arkadaşlar şu tabaklar da yeni gelmiş Madame Coco'ya. Ikea'nın tabaklarına benziyor, biliyor musun?
Evet değil mi? Aynı onlara benziyor.
Şahane. Aynı sen bak, gördün mü? Bu tabakları da ben çok kullanıyorum.
Hı hı.
Çok güzel oluyor bunlar. Şey olarak yani yemekte çeşit çeşit kullanışlı oluyor. Bunlar da beş yüz on dokuz liraymış. Bunlar da yeni kupalar. Bayıldım bunlara. Bak şöyle kapaklı kahve içilir, çay içilir değil mi?
Hı hı. Güzel.